Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Medusa'ya buff geldi. Hacılar acayip bir şey olmuş hacılar. Şimdi izleyeceksiniz, kafayı yiyeceksiniz. Yani bir Medusa'ya, bir karaktere böyle ince dokunuşlarla böyle hale getirmek uzun zamandır böyle bir buff gelmemişti arkadaşlar. Daha önce kırmızı manyetoya bu tarz bir buff gelmişti. Böyle güzel etkili bir buff gelmişti. Şimdi de Medusa arkadaşlar direkt oyuna dönmüş. Oyuna dönmekle kalmayıp arkadaşlar direkt tapın tap olacak kadar mükemmel bir şey olmuş. İyi ki kozmiklerin top listesini yapmamışım. Medusa arkadaşlar inanılmaz derecede yukarı çıkacak ve bunun 7 yıldızı da oyuna eklendi. Yakın zamanda bizlere de vereceklerdir hacılar. Şimdi oynarken siz izleyin. Ben hem o esnada anlatayım. Şimdi arkadaşlar Medusa'nın hiddetleri 6'ya kadar çıkabiliyor. Daha önce bu sinerjiyle yapılabiliyordu. Artık bu kalktı arkadaşlar. Kendi doğal özelliği direkt 6'ya kadar çıkabiliyor. Ve şöyle yapıyor. Bu 6 taneden 3 tanesi sonra sabit kalıyor arkadaşlar. Birinci hiddet alıyorsun. İkinci hiddet alıyor. Üçüncü hiddeti, 4'ü, 5'i ve 6'yı alıyor. Daha sonra bunlar yavaş yavaş düşüyor. 6, 5, 4, 3 ve 3'te kalıyor arkadaşlar. 3'ün aşağısına düşmüyor. Otoblok yapmadığı takdirde. Otobloğu da iki kere yapması lazım bu arada. Bu kısmı geçiyorum arkadaşlar. Mükemmel bir hiddet performansı. Baksanıza nasıl vurduğunu. <laughs> Nasıl dövdüğünü gördünüz mü? Şöyle bir postlayın da yani kaç saniyede kaç komboda 550 bin hasar çıktığını görün. Birazdan bir şey göstereyim, kafayı yiyeceksiniz. Neyse. 6 tane hiddeti bu şekilde alıyor arkadaşlar. Her bir hiddet çok çok daha etkili bu arada. Ve tabii ki Torandıç'ı da oldukça etkili hale getiriyor. Bu karakterin saldırı gücünü muazzam bir seviyede arttırıyor arkadaşlar. Peki Medusa ile nasıl oynamamız lazım? İki farklı oynama şekli var. Birincisi kısa ve kısa dövüşler. İşte 550 bin, 600, 700, 800 bin gibi kısa dövüşler. Bu arada gördüğünüz arkadaşlar ekrandaki 6 yıldız R4 Medusa. Bu 6 R6'ya çıkartabiliyorsunuz. 7 yıldızdan bahsetmiyorum. Yani kafayı yiyeceğiz büyük ihtimalle. <laughs> 7 yıldız oyuna entegre edildiğinde efsane bir şey olacak. Şimdi iki farklı dövüş şekli var. Birinci dövüş şekli arkadaşlar kısa dövüş şekli. Kısa dövüşlerde evvela L1 ile rakibe bir zırh kırma veriyorsunuz. Zırh kırığı verdikten sonra parçalanmış zırh. Düzeltiyorum arkadaşlar. Parçalanmış zırh. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Şöyle bir şey. L1'iniz dolduğu zaman arkadaşlar iki orta saldırı arkasında L1 attığınızda veya işte orta hafif orta kombonuzla yapsanız süresi yetişiyor. İki kere orta saldırının arkasına L1 attığınızda rakibi arkadaşlar parçalanmış zırh veriyorsunuz. Bu rakibin zırhını 4000 düşürüyor. Çok yüksek arkadaşlar. Bu 4000 çok büyük bir rakam. Çok büyük bir rakam. Rakibin zırhını 4000'den fazla kırıyorsunuz. 6R4 bu. Yani daha yüksek rütbelerde belki 5'e 6'ya çıkacak. O zaman da çıldıracağız.
Ondan sonra arkadaşlar doldurup doldurup L2 atıyorsunuz. L2'si artık garanti sersem veriyor ve çok uzun veriyor. Yani iki kere beşli combo yapabiliyorsunuz. Bunu andaçla birleştirdiğinizde arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. L2 zırhını kırdınız L1 ile. Daha sonra L2 atıyorsunuz. L2 bittikten L2 attıktan sonra 10'lu combo yapıyorsunuz. Arkasına andaç atıyorsunuz. Bir beşli combo daha yapıp L2 atıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ama bu 550 bin için geçerli değil. Bu L1 arkası L2'de direkt 500-550 bin oluyor. Yani 700 700 800 binli sağlıklarda yaparsanız olur arkadaşlar. Şimdi dediğimi bir de Kobay Faremiz kış askerine görelim. Ondan sonra 3,5 milyon sağlığa neler yaptığını göreceksiniz arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok ya. <laughs> Niye böyle ya? Ne kadar iyi olmuş. Hacılar dikkat edin. Normal başlangıcı beşli kombolarla yapıyoruz. Düz vuruşların haline bak, ne kadar yüksek vuruyor. Hemen komboyu bitiriyorsunuz ve arkadaşlar L1 atıyorsunuz. Burada şimdi bu 550 bin sağlık düşük bir sağlık olduğu için burada yapmanıza gerek olmayabilir ama genelde L1 arkası çift L2 atacakken arkadaşlar şöyle bir şey yaparsınız. Parçalanmış zırh daha uzun sürsün diye L2 dolmaya yakınken mesela 1.5 güç barında parçalanmış zırhı verebilirsiniz. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada o şekilde yapıyorum. Bakın güç barına dikkat edin burada. Şuradan daha rahat göreceksiniz. Neyse göremediniz ama anladınız. Atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada parçalanmış zırhı daha uzun kullanmak için yaptık. Arkasına da bakın andaç da doldu daha L2 dolmadan ama siz yine de <laughs> bekleyebilirsiniz. Öldü abi adam, bir şey diyecektim de diyemedim. Adam öldü, böyle bir şey yok. 50 komboda 550 bin arkadaşlar. 50 komboda 550 bin. Süreye de siz bakarsınız artık oradan. Şöyle ben durdurayım. Siz de süreye bakın. Ağaçlar 37 saniye. <laughs> 37 saniyede 550 bin gibi doğaüstü bir saldırı potansiyeli var arkadaşlar. Bu birinci gameplay'i, basit gameplay ki bu arada ikincisi de <laughs> oldukça basit bir gameplay arkadaşlar. İkincisi de oldukça basit. Şöyle gelelim. Oynarken gösterelim. Şimdi parçalanmış zırh varken L3'e attığınızda parçalanmış zırh arkadaşlar kendisini yeniliyor. Ve şöyle bir şey vardır. Parçalanmış zırh verdiğinizde rakibe kritik hasar verdiğinizde kanama hasarı verirsiniz. Daha önce çok küçük bir kanama hasarıydı. Şimdi oldukça yüksek bir kanama hasarı alabiliyorsunuz. Bu arada yanına karnak alırsınız arkadaşlar.
Ağır saldırılar kalıcı bir zırh kırığı veriyor 4 taneye kadar. Bu durumda L1 atmadan da parçalanmış zırha direkt geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. 4 kere ağır saldırı, ondan sonra da 2 kere orta saldırıyla direkt parçalanmış zırha geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki mantalitemiz şu. Bu 3,5 milyon sağlığı olan bir dövüş. Burada sürekli sadece L3 spamlayacağız arkadaşlar. L3 spamladığımızda parçalanmış zırh kendini yenileyecek. Bu da kanamaların üzerinden gitmesini engelleyecek arkadaşlar. Kanamalar üzerinde birikmeye devam edecek. Ve bakın 3,5 milyon sağlık kaç komboda ne kadar <laughs> sürede gidiyor. Ve dediğim gibi bu düşük bir rütbe. Yani 6 yıldız R4. Hani toz basılsa yine R5'e çıkardı. Basmayı tercih etmedim çünkü 7 yıldızı gelebilir. Ama bir yandan da hala aklım yapmadıklarımı diyorsunuz ya, öyle bir şey. Bakın otoblok uygulandı. Eğer orada 6 yıldız olsaydı sadece 3 tanesi gidecek idi. Burada yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, parçalanmış zırhı rakibin üzerinden kaybetmemeye çalışmak. O da oldukça kolay. Çok uzun sürüyor. Yani parçalanmış zırh oldukça fazla sürüyor. Burada rakibin mesela yapay zekası pasif oynuyor ama yine de parçalanmış zırh yok olmuyor. Dikkat edin. Her defasında kanamalar arkadaşlar oldukça <laughs> artmaya başlıyor. Tekrardan geri modunu alalım. Teknoloji yahu. Zoomluyorsun geliyorsun vesaire vesaire vesaire. Çok çok güzel olmuş arkadaşlar. Hem solosunu gördünüz hem de sinerjili görüyorsunuz. Bu arada sinerjisiz de şu anda sinerjili görüyorsunuz ama sinerjisiz de arkadaşlar yine parçalanmış zırhın süresi bu yine bu kadar. Yine kanamaları bolca veriyor. Sadece hiddetlerin tesiri %40 artıyor. Yani bir nevi takviye basmışsınız gibi düşünün ki muhteşem olmuş. Zaten eski sinerjili versiyonu da fena değildi. Şu anda sinerjili ve eski sinerjili versiyonunu şimdinin sinerjisiz versiyonuna eklemişler arkadaşlar. <laughs> Kanamalara bak, 50'ye çıkmış durumda. Çok iyi ya. Öf öf. Ya biraz da şu Star-Lord'un halini yakından mı görsek, ne yapsak? Çocuklar çok yüksek vuruyor ya Medusa. Dediğim gibi bu da bunun bize 7 yıldızını verecekler. Yani 7 yıldızını sadece R2 bile atsanız kafayı yersiniz. Bakın parçalanmıştır, yine fazla fazla doldu. Ve tekrardan L3 atıp yapıştırmaya devam ediyorsunuz. Tam bir labirent karakteri de olmuş. Nekropolis'in de içinden geçersiniz arkadaşlar. Nekropolis'i de muhteşem şekilde oynayacak bir karakter. Kısa uzun orta fark etmeksizin arkadaşlar her dövüşte muhteşem işler çıkartacak bir karakter pozisyonuna gelmiş. Şöyle baktığınızda arkadaşlar 164 komboda 3,5 milyon vurmak arkadaşlar şu demektir. Bir Medusa'nın 6 yıldızı R4'ü arkadaşlar Combo başına 20.000'den fazla vuruyor. 22.000 civarında vurmuş arkadaşlar. Tabi burada kanamaların da etkisi var. Ama şöyle bakarsanız göreceksiniz. Kanamalar hasarın %30'unu oluşturmuş. Asıl bomba kendi vuruşları, düz vuruşları %60 ve özel saldırı %6 yazmış arkadaşlar. Geri kalan %4 nerede bilmiyorum. <laughs> Doğaçlama gitmiş herhalde. 3 dakika dolmadan arkadaşlar 3,5 milyon hasarı vermiş Medusa. Muazzam bir karakter olmuş. Muhteşem bir şey olmuş ki burada bu arada hasar sınırı vardı. Hasar sınırı olmasaydı çok daha fazla vuracaktı ya da daha yüksek bir hasar sınırı olsaydı Nekropolis'teki gibi, yani 100 bin 150 bin gibi bir hasar sınırı olsaydı o zaman çok daha başka şeyler görebilirdik arkadaşlar. 6 yıldız R4'ü böyle vuruyorsa 7 yıldız R2'si neler neler yapar. Muhteşem bir hero olmuş. Kabam'a bu buff için bir kere daha thank you diyebiliriz sanırım. Sizler düşüncelerinizi oraya buraya yazabilirsiniz ve 10 üzerinden kaç puan verdiğinizi de söyleyebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.